Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yakaladığımız kuşların hepsi burada. Şimdi bir arkadaş geldi kuşunu almaya, onlara veriyorum. Bakınız, e, zes was toch?
Five.
O beş tane arkadaşlar götürüyor, uzaktan salacak kendi gittiği yerden. Yani bütün yakaladığımız kuşlar burada. Kırmızı da dahil. Var basta Ruhi? Var basta. Evet arkadaşlar, hepsini veriyorum, görüyorsunuz. Sahipleri almaya gelene onlar bakacaklar.
Ja. Wil je foto dan?